Selamlar arkadaşlar. Chef Funky Tolgan'la bugün sizlere ekmeklerimizin üstüne sürmelik, sandviçlerimizin içerisine salata soslarımıza istediğimiz zaman ekleyebileceğimiz, buzdolabında ya da dışarıda uzun süre saklayabileceğimiz sarımsak konfit tarifi vereceğim. Çok basit. Sarımsağımız, zeytinyağımız, biberiyemiz, birazcık defne yaprağımız, birazcık pul biberimiz var ve tüm malzemelerimiz bu kadar. Birazcık sarımsağın faydalarından bahsetmek istiyorum. Sarımsak antibakteriyel özelliği sayesinde vücudumuzu enfeksiyonlara karşı korur. Saç ve tırnak sağlığının korunması için çok gereklidir. İçerisindeki E vitamini sayesinde cinsel sağlığın korunmasında fayda sağlar. Ayrıca cinsel hormonların düzenli bir şekilde salgılanmasına yardımcı olur. Görüyorsunuz ki bir sarımsaktan ne faydalar çıktı. Hemen yapım aşamasına geçiyoruz. Bir tane çömleğimiz var. Bu borcam da olabilir. dört beş baş sarımsağımız var. Bunları buraya atıyoruz baharatlarımızın üzerine. Üzerine pul biberimizi gezdiriyoruz. Buradaki en önemli sır, fırınımız seksen derecede ısıtılmış olacak ve seksen derecede konfitemiz bir buçuk saat yağ yanmadan içerisinde pişecekler. Formlarını kaybetmeden biz çatalla basana kadar. Şimdi yağımızı da ekliyoruz. Şöyle bir bakalım nasıl gözüküyor. Şimdi fırınımızı alma vaktimiz geldi. Fırınımızı bir buçuk saate ayarladık. Her yarım saatte bir kontrol edeceğiz. Evet arkadaşlar, sarımsak konfitimizin bir buçuk saatlik serüvenin sonuna geldik. Şimdi fırından alma vakti geldi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere bebeksi fokurdamaları seksen derecede de olabileceğini öğrendik. Şimdi içinden böyle baharatları çıkartıyorum. Yeter artık. Onlar da bir rahatlasınlar, kendilerine gelsinler. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz kızardı. Şimdi ekmeklerimizi nasıl hazırlıyoruz bir bakalım. Şöyle yağından hafif hafif ekmeğimize gezdiriyoruz. Hmm. Sonra sarımsaklarımızdan alıyoruz. Yağımızı süzdürelim şöyle. Evet. Ondan sonra cuma bakın tereyağı gibi. Oh yeah. Harika.
Harika arkadaşlar, bunu yapıp kavanoza koyup ister püre halinde saklayabilirsiniz. İsterseniz tüm tüm böyle sandviçlerin arasına sürmelik salata soslarının üzerine bu yağı kesinlikle denemeliyiz. Like etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.